Yeniden merhabalar. Bilindiği üzere dün itibariyle bir seri başlatmıştım. Merhum Sadi Uluırmak'ın şiir kitabından size ilk şiir okumuştum ve her gün bir şiir okuyacağıma dair söz vermiştim. Tabii bu e, sağlık el verdiğince olacak e, ve sözümü tutacağım. Dün bilindiği üzere ne okudum? E, Çuvala Sığmayan Mızrak şiirini okumuştum. Hani bu anam e, hayvanlarla alakalı alınan verginin bir boyutunu mizahi bir şekilde anlatmıştı merhum. Bugün de Üç Kardeş şiirini okuyacağım. Önce şiiri okuyayım, sonra konuyla alakalı kısacık bir bilgilendirme yapmak niyetindeyim. Vaktiyle Ortaköy'de Abdülkadir Ağa varmış. Çiftçilik yapar imiş. Kıt kanaat yaşarmış. Ağanın üç oğlu var. Haceli, Battal, Said. Üçü de pek zekiymiş. Başarıya müstait. Said Ümmi, Haceli'nin biraz okuması var. Gurbette yaşamaya ikisi vermiş karar. Maişet temin için çıktılar bir gün yola. Toprağı, taşı altın olan şehri İstanbul'a. İki genç Ortaköylü açık göz afacanmış. Bir yolunu bularak saraya kapılanmış. Liyakatli Haceli okumuş Enderun'da. Said, Ana Sultan'ın maiyet koltuğunda. Abdülhamit devrinde Haceli olmuş vezir, Serkurana olarak Yıldız'da emre hazır. Böylece ihraz etmiş paşalık rütbesini, birinci mabeyinci mevki mertebesini. Haceli unutmamış kendi memleketini, Aksaray ve Ortaköy'ün çekermiş hasretini. Ortaköy'de yaptırmış camiyle okulu, Ekecik'ten Aksaray'a getirmiş menba suyu. Aksaraylı terk etmiş kurtlu ırmak suyunu, şükranla yad edermiş paşaların soyunu. Said, Ana Sultan'ın maiyet ketüdası, bütün hemşerilere dokunurmuş faydası. Battal ise evvela ticarete atılmış, deve katarlarıyla nakliyata katılmış. Aksaray'da yaptırmış mermerden çifte hamam, kardeşi sayesinde paşa olmuş bir adam. Padişah tevcih etmiş miri miran rütbesi, hayır hasenatı çok, hatta var vakfiyesi. Üç kardeş memlekete etmişler büyük hizmet. Nur içinde yatsınlar, eylesin Tanrı rahmet. Evet, Sadi Uluırmak merhum Üç Kardeş şiirinde geç Osmanlı döneminin e, Aksaray tarihi açısından tabii ki üç önemli kardeşini bu şiirinde özetle anlatmış. Bilindiği üzere Hacı Ali Paşa'nın yaptığı hizmetleri ben e, Bir kitap, kitabımda bir, hangi kitapta? Eskimeyen Aksaray Fotoğrafları ikide e, anlatmıştım. Sonra zannederim bir ya da iki yazı kaleme aldım. Merak edenlere bakabilir. Burada uzun uzun anlatmayacağım. Fakat e, hem üç kardeşten hem diğer yeri geldiğinde konuşacağız. Aksaray'a hizmet edenlerden e, Tanrı razı olsun, mekanları cennet olsun. Yeni şiirde görüşmek üzere. Hoşça kalın.